Çok uzattım farkındayım ee, ama toparlayacağım söz.
Ay abicim hakikaten geri kalanını da düğüne sakla artık ha. Madem ki adete uyduk, yüzükleri de abim taksın ha. Ne dersin Taylancığım?
Harika olur.
Aa, şef?
Herkese iyi akşamlar.
Senin ne işin var burada? Kim davet etti seni buraya?
Abla! Durun! Bu söz kesilemez.
Siz kimsiniz ya?
Her şey senin yüzünden oldu. Pis çemçük ağızlı.
Ne yapıyorsun?
Gülendam! Kızım dur!
Yapma.
Ya sabır. Bunlar ne diye burada duruyor Sevi?
Gülendam abla savaş baltalarından ayrılamamış. E bunlar hafif kalmış anne, top tüfekle girseydiniz daha efektif olurdu vallahi.
Geli terlik geli, aha geli.
Ay sen nereden çıktın Gülendam abla, gitmemiş miydin?
Kız, gece polisler kapıma dayanır da beni kelepçeleyip götürürler diye korkumdan size sığındım.
İnsanlara saldırdığın yetmedi. Bunları da aldın yanına. Hatıra mı kalsın dedin Gülendam?
Ay Sultan ablam üzerinde parmak izlerimiz var ya, ne olur ne olmaz yanımızda dursun dedim.
Ya.
Yalnız bu yaptığın delilleri karartmak. Polisler gelirlerse hiç şansın kalmaz ha ona göre.
Nasıl yani? Kodese mi atarlar beni? Mapus damlarında mı çürüyeceğim Sultan abla?
Oh. Haneye tecavüz, kasten yaralama, suç aletini saklama. Gülendam abla yandın sen.
Ay, mürvet görmeden esaret mi göreceğim ben? Hele bir de koğuşa son giren bensem yandım ki ne yandım.
O niye?
Kızım, son giren en çömez oluyor ya. Şimdi bunlar önce bana ayakkabılarını parlattırırlar. Sonra kirli donlarını yıkatırlar. Ay, helaları da her gün ben temizlerim kesin.
Apır sapır konuşuyorsunuz gene ha. Sevi, sen bilmeyin mi bunun huyunu da korkutup duruyorsun?
Yemek sırasına girdiğimde koğuş ağasının yancısı bilerek benim tabldota vursun mu? Benim yemekler yere saçılsın mı? Sonra ikinci tabağı vermesinler mi? Ben de sonra hücremde gizlice kuru ekmeği kemirirken bunlar gelip benim elimden onu da alsınlar mı? Aç bilaç bıraksınlar mı beni?
Pardon da sen bu kadar bilgiye nereden hakimsin acaba?
Kızım, o kadar filmlerde, dizilerde izliyoruz herhalde. Kader mahkumlarının sonu hep aynı. Ay bak, dejavu gibi bir şey oldu bana.
Gülendam abla şaka yapıyorum. İnsanlar şikayetçi bile olmamış sizden.
Madem bu kadar korkuyorsun, ne diye vurdun adamın kafasına kafasına çivi çakar kimi?
Hakikaten sen kime vurdun Gülendam abla?
Ay. Ay.
Yeni tarzın yakışmış Ati.
Bora Bey bari siz yapmayın. Düşene bir tekme de siz vurmayın bari ya.
Aa, yok bak ben şiddete karşıyım. Ama kadının eli de bayağı bir ağırmış. <laughs> Baksana darma duman etti seni.
Beni boş verin de. Taylan Bey'in en güzel günü böyle olmamalıydı ya.
Ati, bilgisayarı hazırla. Magazincilerle görüntülü görüşme yapacağım.
Tamam efendim.
Ah. Ah. Hiç öyle bakma abicim. Doktor az kalsın kaslarınız yırtılıyormuş dedi. Ne büyük badireler atlattığımızın farkında mısın sen?
Feza Allah aşkına abartma. Alt tarafı ters bir hareket yaptım. Bileğini burktum.
Sen hala o insanları mı savunuyorsun bana? Hayır benim anlamadığım o şefin burada ne işi vardı?
Dediler ya, teyzesine mani olmaya gelmiş.
Ona mani olamaz. Hele o yanındaki deli kadına hiç mani olamaz. Ellerinde sopalarla meydan muharebesine gider gibi evimizi basıyorlar. Ben onları durdurmaya çalışırken bileğimi sakatlıyorum. Ama sen bir şikayet bile etmiyorsun. Pes!
Fezacığım, insanlar dertlerini anlattı, özürlerini de diledi. Bir yanlış anlaşılma olmuş o kadar. Sen de artık uzatma istersin.
Of.
Çok mu ağrıyor?
Evet.
Zedelendi herhalde.
Oh.
Arkadaşlar merhaba. Evet, duyduklarınız doğru. Dün gece Naz Hanım'la aile arasında son derece seviyeli bir tören gerçekleştirdik. Bunu size söylemedik çünkü biliyorsunuz Naz Hanım böyle özel anların basına yansımasından hoşnut değil. Ama evet, biz nişanlandık. Çok mutlu ve heyecanlıyız. Birbirimize olan aşkımız gün geçtikçe artmakta. Sanki her gün yeniden birbirimize doğuyormuşuz gibi. Bizim aşkımız sonsuza dek sürecek. Ve hiç bitmeyecek.
Fırat?
Günaydın.
Günaydın hayatım.
Günaydın.
Halacığım bileğin nasıl oldu?
Ay fena sızlıyor canım benim. Ama sen mutlusun ya, o bana yeter.
Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Kızım ne bu acele? Önce bir kahvaltı yap.
İşler çok yoğun baba.
Ya restoran kaçmıyor ya, otur bir şeyler ya.
Merak etme, ben restoranda atıştırırım bir şeyler.
Neydi şimdi böyle kaçar gibi?
Abicim sen de yani. Onun midesinde ne kelebekler uçuşuyordur şimdi. Kahvaltı edip ne yapsın?
Bakıyorum bileğin iyileşti.
Ay yok, sızlıyor hala canım.
Bu yaştan sonra iyileşmez bak söyleyeyim.
Aa, ne varmış yaşımda?